Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.